Bibi 1000 kupa yapmama son bir maç ama robot karakterlere vurmam yasak. Hadi başlayalım. Bakalım robot karakter var mı? Evet, robot karakter yok. Yok. O zaman şu yükü alalım hemen. Şurada da Lily var da. Lily üstüme üstüme gelme Lily. Evet, evet, evet. Biliyordum. Lily şu an burada yük alacak. Lily yük almıyor. Neyse. Lily bence aksesuar bastı ve buraya gelecek diyecektim de gelmedi. Lily burada değil. Aa Lily. Lan Lily ne yapıyorsun? Lily peşimi bırakmıyor ki. Lily'ye baksana. Şuraya bakalım, birisi yok burada. Burada. Burada da yok birisi. Şu an evet 5 kişi var, benle 6. Leon Lily'yi öldürdü. Colt arkadaş olalım mı? Arkada bak sıkma. Özel gücünü dolduruyorsa yanına gittiğimde onu öldürecektim. Ben Mortis'i burada darlasam mı, ne yapsam? Mortis ne yapıyorsun? Mortis öldü vallahi. Hayır. Öldüm. Herhalde oldu deme, inşallah olmuştur. Evet. Şükürler olsun. Bibi 1000 kupa. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.